Sure 61 Saf. Saf tutarak savaşanlar. Rahmetiyle donatan, merhametiyle kuşatan Allah'ın adıyla, Allah'ın adına. Tesbih eder Allah'ı göklerde ne varsa, yerde ne varsa, O'dur zira güç sahibi en yüce, karar veren bilgece. Ey inananlar! Niçin söylüyorsunuz yapmayacağınız şeyleri? Çirkin bir şeydir Allah katında söylemeniz yapmayacağınız şeyleri. Allah sever mutlaka saflar halinde savaşanları kendi yolunda. Onlar sanki birbirine duvarları kenetlenen gibidirler bir bina. Demişti kavmine Musa: Ey kavmim, niçin eziyet ediyorsunuz bana? Bilip durduğunuz halde Allah'ın elçisi olduğumu gönderilen sizlere. Onlar yoldan sapınca saptırdı kalplerini Allah da. İletmez Allah doğru yola yoldan çıkanlar kavmini.